Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Skyblock'ta tek başımıza devam edeceğiz. Öncelikle size şunları söylemek istiyorum. Şunları bir kapatalım. Ha. Ee, öncelikle bugün bayağı bir işimiz var. Ada görevlerimizi yapalım. Çünkü onlar çok boş kaldı. Tüm ada görevlerini bir biriktirelim ki e, çünkü bu kadar adamız gelişmişken onları da boş geçmeyelim. Şimdi şimdi e, ilk önce slash island yazıp e, görevlerimize bir bakalım. Evet, ekmek yirmi bir ekmek yap diyor bize. Ekmeklerimiz var idi. Bu görevleri hızlı hızlı yapıyorum. İşlerinizden bazıları şey demiş. Abi hani ekmek farmını falan keşke sen yapsaydın demiş. Haklısınız ama daha tarım kısmına daha geçmedik. Yani tarım tabii ki de yapacağız. Ama her şeyin bir zamanı var elbet. Hatta şu anda da geçmek zorunda mıyız? Video başladı yazalım. Ee, şu an geçmek zorunda mıyız? Sanırım geçmek zorundayız. Evet, bu videoda büyük bir olasılıkla farm yapacağız ki onu da nereye düşünüyorum? Açıkçası bir dakika, bu buraysa, bura buraysa. Şuraya bir bina yapmayı düşünüyorum. Ee, moblar için, yani o tarz şeyleri koymak için ayrıca farm kısmı olacak ki arkasında da bahçeyi düşünüyorum. Şuradan telefonumuzu sessize alalım. Şimdi ineklerimiz kaçtı, onlardan eminiz. Bir yukarı çıkalım. Hemen yukarı çıkalım. Bir selam çakın bakalım. Ee, sizler burada duruyorsunuz. Hatta şöyle yanınıza geleyim. Ee, burada biliyorsunuz bağış kutusu kısmı yapmıştık. Şimdi sırayla e, sizin kitaplarınızı okuyorum. Yazalım. Okey. Şimdi öncelikle bunları bir atalım. At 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 abi. At, ay dur. At bunları. Abi bana bir şey atma ya. Allah. Hı. Öncelikle. Öncelikle envanter doldu. Evet. Öncelikle envanter dolduğundan dolayı e, bir tane kendime chest bulup içine her şeyi doldurmam lazım. Daha sonra ben video dışında bunların düzenlemelerini yaparım. Çünkü eğer videoda yaparsam hem sizler sıkılırsınız hem ben <laughs> sıkılırım, yani olmaz. Biz video dışı Özkan'la birlikte yaparız. Olmadı Barış'la yaparız. Ayarlarız. Şimdi bunların hepsini al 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 bunları al. Evet, güzel. Bakalım okumuz falan oldu. Çok vallahi çok teşekkür ederim. E, sizler sayesinde hani sanki bir videoda iki şey yapmış gibi oluyoruz. Ama bir dakika, ben bunları bir bırakayım. Hatta şu taraftakileri bırakalım. Buraya kitapları alalım sırayla. Burada bitmeyen bir kitap var. Ee, kitabı bitirmeyi unutmayın gençler. Ee, çünkü bir dakika dur. Burada da bir kitap var. Kitabı bitirmediğiniz zaman bazen e, kayıtlı kalmayabiliyor. Şimdi en soldan başlayalım. Pizza dört yüz otuz iki. Merhaba Lütfi abi, buradan videoya selamlar. Ben de çok video çıkmak istedim ama görmedin ama yine olsun, sana elmas kılıç ve taş kazma atan bendim. Pizza dört yüz otuz iki buradan herkese selamlar demiş. İkinciye geçeyim abi, ben Metren Mert, adaya beni alırsan bir bölüm sistemler var aklımda, onları yaparım, okursan sevinirim demiş. Çok süpersiniz abi, adım Fatih, videoda selamlar Fatih dersen sevinirim dedim. Şimdi derine geçelim abi. Müentar ismi ne olur Lütfi, <laughs> Lütfi olsun. Name tag chest'te o kadar X P ve para harcadım. İnsaf lütfen, kanal Kanal yazmış, anlamadım. Kanal linkini koyamamış. İsmi e, Yakup Mehmet Aksa, dur okuyamadım. Mehmet Aksun. Evet. Diğerine geçelim. Merhaba abi, Lufit abi, seni çok seviyorum ve başarılı buluyorum ve başarıların devamını diliyorum. Karnı almış gibi hissettim. Video olursa <laughs> sevinirim. Sevgilerle Batuhan. Başka sayfa var mı? Yok. Tamam, done. Şimdi merhaba Lufit, seni çok seviyorum. Umarım bu videonu okursun. Skyblock seninle başladım ve aynı gelişmedeyiz. Umarım bunu okursun ve seni çok seviyorum. Adım Berkay. Adımı da söylersen çok sevinirim. Bunlar çok güzel şeyler. Lufit abi seni çok seviyorum. Kanalında başarılar abi. Beni Adana'da çalışmak istiyorum. Ne gerekiyorsa yaparım abi. Lütfen beni Adana al. Lütfen. Skyblock Blue H D demiş. Okey. Bu kitabı kaydetmemiş ama sıkıntı değil. Yine de içinde kayıtlı gelmiş. Ee, bir saniye, bir saniye. Okey. Okey. Bunu okudum değil mi? Aynen, şu üçü kaldı. Evet, e, merhaba Lufit abi, seni severek takip ediyorum. İnşallah sen de bir gün video çekme imkanım olur. Bir de senden bir isteğim var. Crafting Dead serisinin daha fazla gelirse sevinirim. Ona alternatif muhteşem bir oyun modu yaptık. Yapmadık aslında, bulduk daha doğrusu. E, onu bir serverda çekeceğiz. Muhteşem oldu. Onun nasıl çekildiğini, nasıl oynandı göstereceğim ve birlikte TeamSpeak'te olacağız. TeamSpeak serverımız açılacak. Merhaba, ben Furkan, serverın sahibi. Umarım videoyu izleyen arkadaşlar <laughs> videoyu beğenmiştir ve ayrıyetten serverda beğenmişlerdir. İyi oyunlar. Buradan da serverın I P'sini isterseniz yorumlarda yazabilirim. Lufit, öncelikle selamün aleyküm aleyküm selam. Videoda ismimi söylersen sevinirim. Adım Batuhan. Oyundaki adım Staubi H D. Seni severek izliyorum. Bu H D tagi de bizden yayıldı. Çok hoşuma gidiyor. Yani benim bildiğim H D ile biten çok kanal yoktu. Lufit H D olduk, Lufit olduk, hoş oldu, güzel oldu. Burayı kapatamadım, yetmedi. O yüzden buraya bir şey yapmadım. Bu arada bu gezen arkadaş kim derseniz kendisi server'ın builder'dır. O yüzden T P atma haklarına sahiptir kendisi. O yüzden gezinebiliyor. Ee, şimdi buralara bakalım. Lufit dur diyor. Heh, bir dur. Heh, ne oldu? Ne oldu? Hadi. Ne istiyorsun? Hadi. Ne oldu? Söylüyorum yapacaklarını. Ee, bir saniye, bir saniye yalnız. Sınırsız obsidian yapacağız. Aynen, onları zaten biz kararlaştırdık videodan önce. Yani onu söylüyor bize. Ee, daha sonra kakao farmı. Bu devirde ünlü olmak da zor. Ben de görevi var. Yemek olan versin. Bu devirde ünlü olmak. Tavuk farmı. Anladım. Tavuk farmı bak orada yalnız. Görüyorsun değil mi? Ha, tavuk farmı derken şeyi diyor. Okey. Anladım. Şimdi bunları ilk önce bir dakika, ben bunları buraya koymuyordum. Diğer tarafa koyuyordum. Şuraya koyacağım. Aa, bu chest'e dolmuş. Fail. Bir dakika, buradakilerin hepsini al. Bu chest'lerin hepsini açıkçası videodan sonra bir e, düzenlemem lazım. Yoksa e, ileriki videolarda çok karışacak ortalık. Şimdi bir farm yapmanın vakti, ay böyle konuşamadım. Yapmanın zamanı geldi. Yes. Şimdi, şimdi, şimdi. Hocam ta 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 ta. Aha, bir tanesi dışarıda oldu.
Ne sıkıntı yok. Bir dakika, ben uçabiliyorum. Niye böyle şeyler yapıyorum ben? Na na na. Aha, bir tane daha çıktı. Aa, na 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 na. Bayağı güzel tavuklarımız oldu ya. Buralarda var mı? Hocam hiç fırtlattıran yok mu ya? Alo. Tamam. Okey. Dur. At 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 hadi hızlı. Hah, güzel. Bayağı çıktı. Şimdi sizleri bir ee, beslesek mi diye düşünüyorum. Buralarda torç koymamız lazım ya. Ee, bu arada yarım kalbimiz kalmış. Birazcık biftek yiyelim. Ee, şimdi şuraya bir selam çakalım. Burada kimler varmış? İsimlerinizi okuyacağımı söylemiştim. The Strobe, e, ne Noah, e, ne bu ne Bumek Gamers. Orada kimler var? Bir dakika. Orada bir Mio Samateri, Zestrop. Dur kafam karıştı. Orada bir de Kaya Kayaos L P var. Ee, okey. Kaktüs farmı yapacağız. Fakat benim yeteri kadar şeyim var mı diye bir bakmam lazım. Okey. Şunları bir ye. <laughs> Ben, ben izliyorum. The Flash izleyen var mı? Şimdi şunların hepsini ye. E, kanka yanında kendi warp, warp'ını yap. Şimdi onlar başkalarıyla ilgili konuşurken kaç tane toprağımız var? iki, bir yok. Bir ellilik var. Bakıyorum. Evet, bir şey yok. Şimdi öncelikle farmımızı bir yapalım. Şimdilik küçük bir şey yapmayı planlıyorum. Ee, daha sonra şey halini yapacağım. Ee, otomatik halini yapacağız. Şimdi abi dur. bir, iki. Burada kaç boşluk var? Arada bir tanecik kare var. Bir tanecik kare olacak burada. Okey. Genişliği kaç? bir, iki, üç, dört, altı yapmışız. Tamam, güzel. iki, üç, dört, beş, altı. Okey. Hızlı hızlı gidelim. Tamam. Bir dakika. Ah. Şuraları bir dolduralım. Alt kısmı sadece bundan yapıyorum. Ee, kalanları tabii ki de e, bu taşları ısıtıp, hatta şimdiden ısıtmaya başlarsam süper olur. Hatta ısınmışlar bile. Okey. At bunları. Bakalım kömürümüz var mı? Kömürümüz, obsidianımız var. Kömürümüz az varmış. At bunu. Bakıyorum. <coughs> Pardon. Güzel. E, at falan bulursak bunları da onlara yerleştireceğiz. Eğerimiz falan var. Burada bir kitap varmış, hemen okuyalım. Seviliyorsun Reis. Furkan timinde alalım. Yardıma ihtiyacın olursa gelirim demiş. E, güzel, bunu da okuduk. E, unutmayalım. Aman diyeyim. Okey. Başka kitapçığımız var mı? Yok. Hani eğer hani orası dolunca biliyorsunuz hani bize yardım eden Özkan onları oraya taşıyor. O yüzden eksik olursa aman diyeyim. Bence bu videoda e, kakao farmı düşünüyorum. elli tane var çünkü. Yeterince fazla değil mi? Şimdi buraya bir <coughs> kakao farmı için yer yapacağım. Bunları da bundan yapmışım. Kakao farmı için. yirmi üç tane jungle wood, jungle şey. Tamam, bunu bırak.
Buraya bakıyoruz, yok bir şey. Buraya bakıyoruz, yok. Ee, abi buldum. Neyden yapacağımı buldum. Aynen. Evet, evi neyden yapacağımızı bulduk. Şimdi öncelikle bir yapmak istediğim şeyi yapmak istiyorum. Dur, korktum lan. Ee, bir dakika. Ne yapacaktım lan? Unuttum, dur. Beynim yandı. Bir tane makas yapacağım. Hatta birkaç tane. Al abi bunu. Evet, evet. Al, yap hepsiyle. Yapabildiğin kadar güzel. Aa, at iron. Şunların bir kısmını at. Bunlar ihtiyacımız olacak. Bilerek bol bol yapıverdim. Okey. Thanks. Thanks bro. Kimmiş? XBuildX. Teşekkür ediyorum canım benim. iki, üç, dört. Tamam. Şimdi şuraya gidip birazcık odun toplayalım. Da bunları bir crafting'de ben şey yapayım ya. Crafting, dur. Crafting'in yerinde crafting evi de yapacağım. Onu da yapacağım. Okey. Güzel. Okey. Güzel. Tamam, yap bunu. Yap bunu. Güzel. Nice. Kaç tane oldu? İki, ya, fena değil. Bir uçalım. Şurayı bir hemen, Allah. Tabi hızlı uçunca öyle oluyordu. Şimdi şuraları bir kapatalım hemen. Ee, bu arada buranın formunu birkaç haftaya hazırlamayı düşünüyorum. Ee, daha kesin değil. Çünkü daha bu adada yapılacak çok şey var. Ee, hani daha buralara eleman alırsak yapacak bir şey olmaz. İlk önce kendim bir inşa edeyim. Daha sonra oralara sizlerden yetkililer, yetkili amcalarımız alacağız. Abi senin elinde niye makas var? Ha, kürekmiş. Okey. Şa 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 şa. Oo. Oy, doyan o <laughs> dur. Don oyun oyun. <laughs> Konuşamadım. Ne güzel de donuyor. O kadar hızlı ki. Kaç oldu? Alamıyorum ki. Bir şey atmam lazım. At. Çüş. altmış dört tane nedir oğlum? Dur birkaç tane şey atalım. Mesela bot. Mesela bu. Ça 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 ça. Tamam. Bu kadar yeter mi? Bence yeter. Buralarda bir şeyler parçalanmış mı? Yok. Tamam. Şimdi bu orta kısmı yok edeceğim. Şunları falan yok edeceğiz. Ee, daha sonra üç, dört, beş al bunları. Güzel. Şimdi buraları komple bir çevirelim. Buraları böyle çevirmek istiyorum. Bu arada texture pack şu anda açık değil. Ee, onu da ayarlayacağız. Ya hocam bir gidin ya. Canım gitmiyor. Setim var lan. Setim setim. Setim var. Setim. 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 Bu arada e, bir, bir sonraki videoda şey yapmayı düşünüyorum. Hani ben oynarken e, adayı açmayı planlıyorum. İstediğiniz gibi gelebileceksiniz yani. Öyle bir şey yaparsak daha güzel olur gibi gibi. E, bu arada tüm yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada like sayılarımız sanki biraz düştü gibi. Pek takmıyorum ama e, hani seriyi sevdiğinize dair tek benim bildiğim yorumlarınız ve onlar. O yüzden yani sizden bekliyorum. B- büyük bir zevkle. Abi e, video mu? Evet. Bu arada kırmızı nasıl yazılıyor? Ben bilmiyorum. Bir faction server'da kırmızı nasıl yazılıyor bilmiyorum. Ah güzel. Bunlara kır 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 kır. Güzel güzel. Vallahi şu özellik olmasa yandık.
Haydi güzel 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 güzel. Okey. Yalnız çok havalı olmadı mı? Evet. Burası bakayım. Abi çok güzel, yeşillikler içinde çok hoş bir bahçe oldu. Şimdi gelelim zurnenin zert dediği yere. Dur. Patlayacak hissediyorum. Yanımda patlayacak. Aman tanrım. Yalnız hiç canım gitmedi ha. Şimdi bunları at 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 at. Yine bu chest'i ben doldurayım. altmış dört tane tavuk atmış bu arada. Teşekkür ediyorum yanımızdaki o builder arkadaşımıza. Bunları buraya at. Güzel. Bunları da at. Tamam. Şimdi kakao ağacı yapacaktık. Ee, bunları al bir ilk önce. Bunları şöyle şöyle at. İçine koydum yanlışlıkla. Okey. Bunlar burada iken yapacağım şey neydi? Ee, emin değilim. Ee, buraları yakacaktık. Hemen şuradan ben buraya mı koydum kazmamı? Bir tane kazma burada da. Dur. E, bu arada şey Skyblock'ta artık şeyler dönmeye başladı. Hani bu e, ticari olaylar falan düşün, dönmeye başladı. Bir arkadaşımız buraya nasıl geldi? Yetkili bir amca olsa gerek. Şunları bir hızlı hızlı kıralım. Bu ortayı bir güzel yapacağız. Daha sonra şu alt kısmı değiştirmek istiyorum. Ee, onların hepsini işte birlikteyken yapacağız. İlk önce normal Skyblock'un ben ne yapmam gerekiyorsa onları yapacağım. Ee, daha, şimdi şunları kır abi. Bir dakika, ben tüm eşyalarımı bıraktım mı ya? Ben ka- şey hani e, nedir onun ismi? Ha, gel. Bu da yeter. Adam olana bu da yeter. Düş. Hadi hızlı hızlı. Bu da hızlı kazıyormuş zaten baya. Okey. Nice. Tamam, bunları da kırdık. Şimdi ben buraya çok güzel bir şey yapacağım. Ee, ne yapacağım? Çit yapacağım. Sonra üstüne bir tur daha ondan çekeceğim. O yüzden birazcık fazla fazla oduna ihtiyacım var. Burada stick var mı? Birazcık stick var. Stick, stick, stick. No, you don't have stick. Yok, yok. Çitimiz varmış. Tamam. Bunları böyle yap. Daha sonra bunu koy. Bunu tekrar koy üstüne. Tamam. Ee, daha sonra crafting'e go'la. Ben her yere crafting yapacağım ya. Böyle ortaya gidip duruyorum. Şimdi bunu al. Bunu al. Bunları al. Al. Evet, güzel. Baya bayağı oldu. Kaç tane oldu? bir, iki. Güzel. Hii! Lan senin yüzünden gitti. Gitti. Crafting boşa gitti. Ha, gitmemiş, tamam. Korkmuş idim. Şimdi buraları bir şey, buraları çekme dur. Şuraları çek çünkü buraya bina yapacağımızı söylemiştim. Ops. Bir dakika ya. Böyle çok yanlış düşüyorum, dur. Koy bunu. Okey. Yünden bir ev yapmayı planlıyorum. O yüzden benim e, farm'a ihtiyacım var. E, bir sheep farm yani e, anlayın siz. E, koyun farmına da ihtiyacım var. Onların hepsini hep birlikte düşüneceğiz ilerleyen vakitlerde. Bu videoyu çok uzun tutmak da istemiyorum. E, çünkü yapacağım şeyler de var biliyorsunuz, sınavlarımız falan var. Sınavlarım bugün bitti ama ben e, video edit yapıyorum. Bir sürü daha işimiz var. Onların hepsini yapmak zorundayız. Herkesin tabii ki de sorumlulukları var da bence gayet şık oluyor. Bakayım.
Vallahi süper oluyor. Yerleri de şundan veya şeyden kaplayasım var. Şuradaki çimden. Full yerler çim olsun, böyle barlarda koşalım. Şimdi. Güzel. Abi bunu koy. Bunu koy. Nice. Tamam. iki. Şimdi iki altmış dörtlük çıkması lazım. Planlarıma göre çıkmadı. Tamam. Oldu mu? Oldu. Oyt. Hocam niye bir altmış dörtlük çıktı oradan? Allah Allah. Fazla mı geldi o? Crafting'e bir şeyler olmuş ha. Eskiden böyle değildi. Okey. Okey. Nice. Koy. Tamam. Hadi. Ha, bug'a girmiş. Tamam. Bunları da al. Ve gidiyoruz. Lufit abi videoda ismini söyle. Eren Çelik. Ka- bir şey okunmuyor değil mi? Bir hemen şunu Islam var. Tamam tamam tamam. Şimdi buralara yine bunları koyalım. Ya böyle, böyle güzel gözüksün isterim açıkçası. Tam e, Skywars değil ismi, Skyblock ama hani böyle bir ev ortamı olsun. Bakın böyle bir bahçe gibi oldu. Bir hoş gözüküyor. Öyle bir şey istedim. Zaten düzenleriz ilerleyen vakitlerde. Sen orada ne yapıyorsun? Ha. Kaç level'mışsın sen? Mob öldürme iki bin. Oh, işsiz arkadaşlar. Şimdi mob spawnlarının alt kısmını düzelteceğiz. Daha sonra e, onunla ilgili yorumlar gördüm. Çünkü onu yapmadık cidden. E, çok e, şeylerle, başka şeylerle uğraştık. Şimdi buraya gel. iki, üç, dört. Okey. Şimdi bunun üstüne bir tur daha çekeceğim. Okey. Şöyle güzel bir çit görünümü olsun. Olayımız tamamen görünüş. Zaten bunları beleş gibi bir şey yani. Hayvan gibi ağacımız var. E, ağaçları yapmaktaki amacım o değildi. Ama bence güzel oldu. Ve dıştan müthiş gözükecek. Vallahi müthiş gözükecek. Güzel. Sonra bunların e, bu arada sokak lambası yapacağım, yol yapacağım buraya. Yani bu dediğim gibi bir şehir ortamı olsun istiyorum artık. Çünkü sizler gelince bildiğiniz herkesin bir işi olacak. Sen gideceksin, ekmek yapacaksın. Ara sıra böyle hani her gün oyuna girmek zorunda da değilsiniz. Böyle üç günde bir girin, ekmekleri yapın, chest'inize koyun. Kebap. Eğer şimdi diyeceksiniz abi işini yapmayan olursa ne olacak? Bir hafta süre tanınacak. Hani girmezse zaten e, otomatikman adadan atarız. Onun bir sistemini ayarlarız server sahibiyle falan. Hani çevrimiçi olma saatlerine bakarız. Ben de ara sıra gireceğim. Yalan söylemeyeyim. Ben habire online olamayacağım. Çünkü e, okulum, sınavlarım çok fazla. Benim haftada en az dört sınavım oluyor. Hani şey olması önemli değil. Anlayın siz. Güzel. Bence çok güzel oldu. Yalan söylemeyeyim. Cidden süper oldu. Şimdi yol yapacağız. Yolu neyden yapsak diye bir düşünüyorum. Şuradaki bloklarımıza bakalım. Yolları neyden yapabiliriz? Hmm. Bak abi.
Şimdi düşünüyorum da. Düşünüyorum öyle öyleyse varım. Tamam, ben burayı bir yapayım. Şu alt kısmı. Tamam. Burası böyle olacak. Güzel. Hadi. Evet, güzel. Bu arada şu an e, yaptığım build rastgele bir build. Hani herhangi bir blok düzeni falan yok. E, bu yalnız bu, bu sıkıntı. Okey. E, seni kır. Kır lan. Heh. Şunu böyle yap. Okey. Şimdi seni ikiye, seni üçe al. Ee, daha sonra burada bir, iki. Buraları hızlı hızlı bundan yapacağım. Demir parmaklık kullanmayı planlıyorum. Bayağı demirimiz var. Beyler hani fırlatıcı kakao bütüsü yapıyorlar ya, onu ba- e, bana yapabilir miyiz demiş biri. Merak ettim, ben de bir araştırayım, olmadı. Bir sonraki videolarda biz de yaparız. Hemen hop taktik çaldık. Şimdi burası böyle olacak. Burası böyle çift kapı olmak zorunda şu anda. Ee, bunu böyle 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 güzel. Bu da gayet iyi. Demir, şimdi buradaki kapıları demir yapacağız. Ee, öyle söylemişsiniz. Yorumların hepsini okuyorum fark ettiyseniz. Şimdi buraya gidelim. Bir demir kapı. Hatta dur. Bir değil. Bir değil. Okey. Dört mü? What? Hocam demir kapı iki tane mi çıkıyor? Bir taneden üç tane çıkmıyor mu? Neyse dur ben yapayım, nasıl olsa demir bol. Güzel. Abi koy. Aa, bug'a girdi. Vallahi bug'a girdi. Neyse. Koy bunu. Daha sonra bunu koy. Güzel. Tabi bunlara bir şey yapmamız lazım. Basamak yapmamız lazım. Demirden oluyor mu? Oluyordu galiba ya. Oluyor olması lazım. İnşallah açılır. Evet açılıyor. Ve şık duruyor ya. Güzel. Buraları da yap. İkişer tane. Da gerek Aa, var tabi. İşler nasıl çıkacağız? Hı. Gayet iyi. Şimdi buraya da koy bunu. Ve açlıktan ölüyorum yine. Ee, buraya, yalnız burası biraz bug'lı oldu. Şuraları şöyle kapatalım. Hop hop. Güzel. Hop hop. Tamam hocam anladım, açsın. Niye titriyorsun ki yani? Ne gerek var? Hop hop. Gayet iyi. <laughs> Yalnız artık zombiler de içeri girebilecek. Öyle bir sıkıntı da var. Güzel. Buraları da demir kapılardan yaptığımız için yalnız çok efektif olmadı mı? Çok çok havalı oldu ya. Bahçe böyle bahçeler içinde. Yalnız dur yemek yiyeyim. Ee, kakao bahçesi artık bir sonraki bölüme mi kaldı? O tarz bir şey oldu. Bir dakika. Stickler. Aa, burada da stick varmış. Neyse kaçırdık onu. Ee, ne yapacağımı şu anda beynim durdu. Dur. Ne yapacaktım ben? Ha, şuraları düzeltecektik. Yol yapacaktık. Ha, hatırladım. Okey. Ee, yolu neyden yapabiliriz? Yolu neyden yapabiliriz? Çimen yapasım var. Ee, ama çimenden de olmaz ki ya. Tahtadan mı yapsam? Jungle wood. Bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Aa, bundan az varmış.
bir, iki, üç. Aklıma daha güzel bir şey geldi. Evet, yolumuzu bundan yapacağım. Abi bak, şimdi ben buradan gidiyor olacağım. Orada ne gidiyor lan öyle? Oo, benim sarmışık aşağıdaki uzamış. Tamam, burası orta kısım olacak. Buradan da bir gidiş. Tamam. Buradan böyle gidecek. Hafif bir kıvrım. Okey. Güzel bir kıvrım. Okey. Yalnız orası fazla kalın oldu. Hissettim. Buradan böyle gidecek. Buradan keskin bir dönüş yapalım. Güzel dursun. Dur, sıfır değil ha. Şöyle. Süperiz. Ama budur. Şimdi bakalım nasıl duracak dersek vallahi güzel duruyor. Bence güzel durdu. Bunun dışlarını da çimenden yapacağız. Hani şey gibi yürüme. Anlayın. Abi gayet güzel durdu bence. Ama dilerseniz değiştiririz. Bu ağaç bol olduğu için ve hani kullanacağım bir ağaç olmadığı için böyle kullanmayı seçtim. Güzel. Gayet muhteşem. Ben uçama, uçma özelliğim var. Niye kullanmıyorum? Bu arada bu uçma özelliği abi sende neden var derseniz e, V I P'lik alarak siz de alabilirsiniz. Sadece bir öneridir tabii ki de. Ops, güzel. Ee, tam burayı tamam. Çok güzel oluyor. Teşekkür ediyorum. Kim demiş? Bora Gamers. Te- te- dur, teşekkür ederim. Kibarlık olsun yazalım. Okey, buraları doldur. Hop hop. Abi çok çok havalı. Çok havalı. Şimdi buradan da bir yol yapsam mı? Buradan ağaçlara giden bir yol yapalım. Aynen. Güzel olacak. Burayı da tamamlayalım. Daha sonra bu bölümümüzü tamamlayalım. Diğer bölümde ise yine bunları birazcık devam edeceğiz. Sonra kakao ağacı falan onları geçmemiz lazım artık. Birazcık para kazanmamız lazım serverda. Ee, saygılı olalım. Ne? Lufit mi yazmaya çalıştı? Neyse, saygılı olalım yine de. Benim bana söylemesine gerek yok. Sakın ha argo sözcük falan kullanmayın. Rica ediyorum. Ops. Hocam dur. Oo, güzel. Güzel. Haydi haydi haydi. Oo, benim ismimi söyler misin? Emir Aydın demiş. Söyledik gitti. Güzel. Evet, bunu da tamamladık. Bu videoyu da burada bitirelim. Ee, gençler daha fazla için video beğenip paylaşmayı unutmayın. Daha fazla için sağ alttan beğenmeyi, sol aşağıdan abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.